Yani sana mı live, bana mı live? Üstüm başım uygun mu? Okey. Sayılır. Alttan çekiyorsun. Çek bakalım. Rabbim çektirmesin. <laughs> Şu halime bak koca karı. Bilgen teyzeyle canlıyım ama yani kendimi bir tık daha güzel gösterecek bir yöntem de deneyebilirmişim aslında. Mesela şu. Beni görüyor musunuz? Asla bilmiyorum. Görüyorsanız bilmiyorsunuz. <laughs> Onu da bilmiyorum. Heh, tamam. Yehoo. Oldu mu? Oldu vallahi. Bir şey soracağım. Allah. Kırdan kırdan düşme. Düşmezsen çok sevineceğim. Okey. Şimdi gençler ve genç hissedenler nasılsınız? Öncelikle. İkincisi, örgü örüyorum. Bak örgü örüyordum. Wow. Çalışmam lazım. Şöyle bir 15-20 dakika sohbet edeceğiz. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? O örgü. Telefondan yapıyorum. Geçen gün laptop'tan yapmıştım ve çok hoşunuza gitmemişti görüntü kalitesi olarak. Allah beni yediniz ya. Instagram'da çekerim, niye YouTube yok? YouTube'da çekerim, neden Instagram? Ne fark eder? Ne fark eder? Canım ciğerim, güzelim, tatlım kıymetlim. Ne fark eder? Yani canlı yayın canlı yayın değildir ya. Ama Instagram'da beni aylarca neden YouTube yok diye yedikten sonra YouTube'da canlı yayın açınca niye yok denmesi de yani come on. Ne fark eder? Şu an canlı bir şekilde karşındayım. Etten kemikten bir şekilde. El örgümle. Oho. Beyin donuyor. Vallahi arkadaşlar. Hayır özür dileme yahu. Sadece yani eder. Ortası. Bak YouTube'da da varsın. Ben de varım. İkimiz de varız. Aramızda hiçbir mani yok. Ne fark eder? Aa, lütfen. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. İyi misiniz ya? Hayattan aldığınız haz miktarını. Neden biliyor musun? Şu affedersin kulaklık yüzünden. Şimdi kulaklığa küfür edecektim. Kulağımda kulaklık var. Çünkü bunu çıkarırsam cızırtılı olacak. Denemek. Bir kulaklıksız deneyelim mi? Çok cızırtılı olursa takarım gene sevimsizi. Deneyek mi? Kızlar el ele verin doyri. Amerika'ya gitmeyi düşünüyor muyum? Yakın dönemde düşünmüyorum. Çünkü daha fazlası gerekiyor. Money gerekiyor. Money. O money'i de ne oluyor? Bir karanlık olduk. Yani o money'i de Avrupa'ya giderek şey yapacağım. Ses çok mu kötü? Bilmem, haraşo galiba. Dümdüz örüyorum işte. Dur bakayım. Bir kulaklık ama o zaman daha bak. Beterin beterini size bir yaşatayım da görün. Bekle. Geliyor. Geli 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 geli. Geli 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 geli. Size bir beterin beterini yaşatayım.
Saçlarımın şöyle toplamam yakışmış mı? Nasıl şu an? Deyip de konuşmamam. Bir zekalıyım, ne kuş beyinliyim. Salak. <laughs> Okey, konuşayım şu an. Aa, güzel mi? Çok ses. Çok iyi diyen var. Hışırtılı diyen var. Yani arkadaşlar. <laughs> Ses iyi mi değil mi? Azıcık mı? Ya ne iPhone ya, iPhone artık düş yakamdan iPhone. Allah'ın cezası iPhone. Cızırtılı mı? Şimdi bunu neden taktığımı anladınız mı?
O zaman bıdı bıdı istemiyorum. Üzgünüm Betül'cüm. O zaman diğer seçeneğimiz canlı yayın yapmamak ve birbirine ayrı hayaller aleminde kavuşmak. Çünkü başka bir şansım yok. Okey. O zaman böyle takılıyoruz. Astroloji konuşayım. Ya astroloji konuşurum. Çok da seviyorum astroloji. Benim bütün günümün 15 saati astrolojiyle geçiyor ama yengeç kadınla akrep erkeği olur mu şeyinden nefret ediyorum. Çünkü böyle bir şey yok. Olmadığı için de sürekli aynı şeyleri cevaplamaktan haz almadığım, kişisel harita yorumuna döndüğü için de astroloji konuşasım gelmiyor. Hıdrellez'de ne yapacağız? Hiçbir şey. Ya sen sor bana hayatında hiç Hıdrellez'de bir şey yaptın mı diye. Her şey anlamını mı söylüyorsun? Ritüel mitüel hiçbir şey yapmayacaksınız ya. Yatın uyuyun, <laughs> dinlenin, iyi niyetlerde bulunun her gün. Yok, hiçbir dilek dilemedim valla. DP E16 kaldırılmış. DP E16 neydi canım benim? Valla hiçbir dilek dilemedim. Benim dileğim belli. Sağlık, sıhhat, zenginlik. Çocuğumun biliyor. Annem de bilir, kayınvalidem de bilir. Ben de bilmiyorum. Ben dümdüz atkı örüyorum. Ben ne örüyorum biliyor musunuz? Loreta'nın yürüyüş arkadaşları var. Sanırım 20 kişi kadar. Onlara atkı örüyorum. Çünkü ben başka bir şey örmeyi bilmiyorum. Onlara Manisa 17 Haziran'da Amerika'ya dönüyor. O dönene kadar 20 tane atkı bitirmeye çalışacağım ama çok yanlış bir tercih yapmışım. İnanılmaz incecik bir iple ve inanılmaz ince bir şeyle, şişle örüyorum. Uzamak bilmiyor, üremek bilmiyor. İyiyim, çok teşekkür ederim.
Medlift mi, DP Lift mi? Valla ikisi de. Medlift biraz daha yumuşak. Koku olarak belki bir tık daha yumuşak ama bir tık daha da silik. DP'ninki daha güçlü ve daha kalıcı bence. Manitanın sağlığı yani 68 yaşında, hani biliyorsunuz kilolu, çok rahat yürüyemiyor falan. Şükür ama hani bunun dışında bir sağlık sorunu yok. Çok şükür öyle ciddi, Allah korusun hayatını tehdide atan falan bir sağlık sorunu yok. İyi. Ya şöyle, yatırım sohbetini aslında YouTube'da yapmayı hem ben istiyorum hem de Beyaz Diş istiyor <laughs> Mr. X. Ama bir yandan da çok riskli konular bunlar ve maalesef beni çok iyi niyetle izleyen binlerce insan olduğu gibi çok art niyetle izleyen 3-5 tane soysuz da var. O yüzden böyle onların gidip şikayetiyle başım istemiyorum açıkçası. O yüzden de çok konuşamıyorum bu konulara. Yoksa yatırım konusunda ciddi adımlar atıyorum. Mr. X zaten bu konularda çok daha ilgili ve bilgili. Mesela bugün almak istediğim bir hisseden tam 12 hisse aldım. Çok almışım gibi ama benim göre biraz hissesi pahalı bir hisse çünkü gene benim standartlarıma göre. Öyle biriktiriyorum yani. YouTube videoları daha çok gelsin. Okey. Beyaz. Hep alttan alan sensin. Olmaz ya. Bu kadın erkek ilişkisi olsun, arkadaşlık olsun, aile olsun hep alttan alan kişi olarak yaşanmaz, çok zor. Alma, alma, alma yani. Bilmiyorum kocandan falan mı bahsediyoruz? Çocuğunun babası hani bağının kopmasını zor aldı, o birisi ayrı da sevgiliyse falan saçmalama yani. Hep alttan niye alıyorsun? Sıç ağzına hak etmiyorsa. Yani cidden sevgiliyse, sevgili olduğunuz hiç kimsenin kahrını çekmeyin. Yani koca bir yere kadar, arada çocuk falan varsa ister istemez bir yuvayı yıkın demiyorum, daha ki gerekirse o da yapılır ayrı da yani daha temkinli olursunuz da sevgili mevgiliyse kimsenin kahrını çekmeyin, saçmalamayın ya Allah aşkına. Ya şöyle kahır çekilir karşılıklıysa, onun da iyi yanları yoktur, zorlayan yanları vardır, senin de vardır da hep alttan alamam yani zari. Ritüel falan yapmayacağım arkadaşlar. Hayatımın hiçbir ritüel mitüel yapmadım. Hiçbir zaman da yapmayacağım. Deli miyim ben ya? Öyle bir astroloğa mı benziyorum ben lütfen? Kocalara daha iyi davranın. Yani ya şöyle, yo, kocanın ne yaptığına bağlı. Yani kocan seni <laughs> aldatıyorsa, şiddet uyguluyorsa, yalancının tekiyse, sorumsuzsa, <clears throat> çocukla evle ilgilenmiyorsa iyi falan davranma. Ama yani <clears throat> kıçı kırık 3 ay, 3 aylık sevgilidense hani birini kahrını çekeceksen bir tık daha kocamınkini çekerim açıkçası. Ama gene de çekmeyin tabii.
Kızların da istemiyorsa katlanmalı ve maddi özgürlüğün varsa ki ne olur kadınlar maddi özgürlüğünüz olsun. O zaman <coughs> çekme canım ciğerim, çekme. Çocukların da mutlu. Çünkü hiçbir çocuk genelde kolay kolay annesine anne babamdan ayrıl demez. Çocukların da canına tak etmişse çocuğundan önemli daha ne var bu dünyada? Bence çekme. 1,5 litre suyu bitirmeye çalışıyorum. Allah'ım bitmiyor, bayılacağım. Uğurcan'cığım öpüyorum. Yani kadın da olabilir. Kadınların çok sorun olduğu evlilikler de duyuyoruz. Ama benim takipçi kitlemin geneli kadın olduğu için haliyle kocalarından şikayet ediyorlar. Yani karısından şikayet eden erkek takipçi yok. Ekonomik işte, yani senin özelinde söylemiyorum Gülsümcüğüm ama biz kadınların yaptığı en büyük hata bu. Ekonomik özgürlüğümüzü elimize almamak. Tabii şöyle, geçmişte işler biraz daha farklıydı. Kadınları aileleri okutmuyordu vesaire ayrı ama bir de hani bazı kadınlara zor gelebiliyor. Bazı kadınlar zaten kocamın durumu var ne gerek var diye düşünebiliyor. Para o kadar önemli ki, ekonomik özgürlük o kadar önemli ki. Yani işte bu sebeple her zaman ama her zaman bileğimizde bir altın bileziğimiz olmalı ve asla ve asla maddi olarak kimseye boyun eğmemek için elimizden geleni yapmalıyız. Bence büyük konuşmak istemiyorum ama benim kızıma verdiğim tavsiye de bu. Kızım için isteyeceğim de bu. Aura kadın. Aura kadın da örgü örüyor. Ne aurası ya? Tepeden toplamış saçı görüyor musunuz? Ne aura ne aura. Ya kocası zenginse çalışmıyorsa bile birikim yapsın, yatırım yapsın, üzerine mal alsın, kurslar alsın. Hani şu an çalışmıyorsan bile ileride ihtiyacın olur. Hani bir yerden hayatını kurtarmaya çalışsın. Koca boşayabilir, aldatabilir, ölebilir. Yani Allah'ım bu hayatta her şey var. Çıldırıyorum lütfen. Hayır. Tabii ki ekonomiyle alakası şöyle var. Ben çalışan kadın ezilmez demiyorum. Çalışan kadın da ezilir. Ama çalışan ve maddi gücü görece gücü olan kadın o ezilmeye bir noktada yeter deyip karşı koyabilir. Ama maddi hiçbir gücü olmayan kadının karşı koyma şansı daha az. Çünkü aldı çoluğunu çocuğunu, pılını pırtını çıktı evden. Neyle geçinecek? Herkes ailesine dönebiliyor. Herkesin ailesi kucak açmayabiliyor. Öyle zamanda ayaklarının üzerinde durabilmek açısından ben ekonomik özgürlük olmalı diyorum. Yoksa ekonomik özgürlüğü olan kadını kocası ezmez gibi bir şey söylemedim zaten. Amerika'ya geri dönmek şu an istemiyorum.
Ha, evet, öyle bir soru mu gelmiş? Valla Vanita şu an kaç Aralık'ta geldi bilmiyorum ama Aralık ayından beri böyle. Ama böyle diyorum. Aralık ayından beri burada. Yani sürekli videolarda görmüyorsunuz diye gelmediğini düşünenler olmuş. Vanita 3. senemiz Türkiye'de 3 senedir 3 kere geldi. Ve ilk gelişinde sanırım 3 ay kaldı. Geçen seneki geliş, hatta işte ilk gelişinde de 3 aydan fazla kalmış olabilir. Tam hatırlamıyorum. Geçen gelişinde yanılmıyorsam 5 ay kaldı. Şu anda da 6. ayında burada ve 7,5 ay kalıp gitmiş olacak. Yani Amerika'da daha az kalıyor Türkiye'den. Türkiye'de kalıyor çoğunlukla 6 ay, 5 ay. Tabii tabii sorun. Herkesle onunla konuşuyor musun? Bunun hakkında ne düşünüyorsun? Tek tek sorun. Şu tatlı 15 dakikamızda başka hiçbir şey konuşmayalım. <laughs> Boşayıp parasını yesek sadece. Loretta teyzenin arkadaşlarına gönderiyorum. Tatlıyım değil mi? Sizi güldürdüm. Ya neyse, size soru soruyorum. Thanks It's Mac alayım mı? Vay makine bilgen. Şimdi rejime girdim. Hiç sevmiyorum böyle şeylerden bahsetmeyi ama neyse, artık insanların için umurumda değil. Rejime girdim ben bugün yine. Bugün başladım. Evet evet, rengi çok tatlıca. Hatta görünmese de altın ışıltılar var içinde ama girilmiyor. Neyse. 98,5 kiloyum. Kendime ilk hedefim 95 kilo olduğumda Thanks It's Mac alayım dedim. Sonra diğer hedefim rejimle ve ameliyatla bir türlü göremediğim kilo olan 91 kiloyu görmek. 91'e indiğimde de kendime başka bir şey alacağım. Şu an ne olduğunu bilmiyorum. Bir saç ürünü olabilir, şey olabilir, Soleil Tan de Chanel olabilir, o bitmişti ve biraz hoşuma gidiyor, o olabilir. Ya da Benefit Hoola olabilir. Hani böyle kendime hedef koyayım diyorum. Şimdi ilk hedef 95. 95 olunca Thanks It's Mac alacağım inşallah. Sonraki hedef de 91. Sarıda bala bala gidiyor. Bugün ne yediğimi size söyleyeyim mi? Bugün şey yedim, sosis yedim 2 tane ama böyle tütülenmiş sosis gibi bir şey vardı. Kayınvalidem şeyde yapmış sağ olsun. Air fryer'da. Polonez'in sanırım, Polonez markasının. Yani normal sosis gibi değil, biraz daha farklı tütülenmiş sosisleri vardı tavuklu. Yorum istemiyorum. Ay, sağlıklı, sağlıksız, nitritli bilmem ne. Sor istemiyorum yani, söyleyeyim. Sağlıksız bulan kendisi yemesin. Ya, tabii ki ne yediğimi size anlatırım ayrı da istemiyorum yorum yani. Okey, sosis yedim 2 tane sabah. Şimdi uyandım. Bir tane sütlü kahve içtim. Nescafe normal. İkisi bir arada değil. Nescafe üstüne süt koyup içtim. Şekersiz tabii ki. Su içtim. Sonra öğlen 12 civarı 2 tane sosis biraz mayonez ve barbekü sosuyla. Sonra su içtim bol bol. Sonra bir bardak daha kahve içtim. Akşam da musakka yedim bir tabak. Yanında çok az bir yoğurtla. O kadar.
5 kilo da ödül, yes. Çünkü o ruju zaten alasım var. Hani kendime şey olsun. Aslında 5 kilo da değil. Mesela önce 95 olayım dedim. Sonra hiç görmediğim bir rakam. İşte kendi kendime diyet yapıp 36 kilo verdiğimde de görmedim. <laughs> Ameliyatla da görmedim. Ameliyatla gördüğüm en düşük kilo 92 idi. Hani 91 kilo olmanın heyecanıyla kendime 91 kilo ödülü alayım dedim. Sonra hayatımda görmedim ve bir gün görür müyüm bilemediğim bir rakam 89. Mesela 5 kiloda bir değil. 91'den sonra 89'da bir daha kendime ödül vereceğim ama 80'li kilolarda olmanın ödülü yani o. 89 ödülü hak eden bir rakam bence. Falan filan. Bugün ne yedim videosu çekmeyeceğim tabii ki asla ve asla. Çünkü ben artık böyle özelimi falan ya da günümü, günlüğümü, yani ben çok ağzım yandı o konulardan ve gerçekten eskiden de zaten tahammülsüz biriyim. Şimdi hiç tahammülüm yok. Yani gerçekten çok tepkisel davranabiliyorum. Çünkü yani ben neler çekmişim Allah'ını seversen, üç kuruş insanların lafını istemiyorum. O yüzden ama canlı yayınlarda falan bahsederim. Yani şunu yedim, bunu yedim. Bugün şu an bahsettiğim gibi. Aynen Zilim, ben de şu an açım açıkçası. Ha, bu arada şey yaptım. 5.30'da yedim akşam yemeğini ve yarım bardak kahvem kalmıştı. 6'ya kadar onu bitirdim. 6'dan sonra hiçbir şey yemedim. Bu ne kadar devam eder mi? Allah'ım çok da lanet olsun sosyal bir sosyal hayatım var. Yarın mesela Emine ile Fırat bize gelecek maç izlemeye. Mr. X ile Fırat enişte, Emine'nin kocası. Bu maçı izlemeyi çok seviyorlar. Bir turnuvanın 3. ayağı mı neymiş, bize gelecekler maç izlemeye. Okey. İzlesin onlar. Ama o maç izlenirken cipsler, kızartmalar, patatesler, sosisler havada uçuşuyor. Yani onlar yesin, sen içme ama ya da onlar yesin sen yeme <laughs> ama yiyordum bugüne kadar. Ben Emine diyeceğim ki biz balkonda oturalım, kahvemizi içelim, sodamızı içelim, sigaramızı içelim. Biz yemeyelim diyeceğim. Öyle planlıyorum. Gençler, beyler içeride yesin. Çocuklar da oynayacak. Yani bir şeyler hazırlayacağım mecburen. Mecburen derken kötü bir şey değil tabii ki. Diyet açısından <laughs> mecburen tabii ki. Çarşamba günü de Mr. X'in çok sevdiği bir grup var. Onu izlemeye gitmeyi düşünüyoruz. Ondan sonra kardeşim, bizim gelin, bizim gelinin gelini ve onun kocası başka bir bara gitmeyi düşünüyoruz. Gecenin birinde çıkacak onların izlemek istediği kişi. Hafta içi iki bar birden nasıl yapacağız bilmiyorum. Ama böyle bir program yaptık. Şimdi hafta içi, şimdi normalde mesela bugün 6'da yemeği bitirdim. Atıyorum işte sonra yatayım mesela. Gerçi ben kolay kolay 11'den önce falan pek yatmıyorum ama yatayım, sorun yok. Ben şimdi çarşamba günü akşam 6'da yemeği bitireceğim. Çıkacağız, bir bara gideceğiz. Belki gitmeyebiliriz ona, o kesin değil ama bizim diğerleriyle gece 1'de grubun çıktığı bara gideceğiz. Grup sahneden inmesi 4 falan. Yani iradesi çelik gibi olan bir insan hiç sorun etmez değil mi? Ben o bara gidip Ya sen neredesin Bülent? Nasılsın? İnşallah iyisindir. Ben o bara gidip, hani adam olsam, ben o bara gidip Churchill içebilirim. Sadece soda içebilirim. Su içebilirim. Çok istiyorsam, bozasım varsa diyet kola içebilirim. Alkolle ilgili hiçbir sıkıntım yok. Alkol içme olur. Hani gittiğim iki barda da alkol içeyim, alkolle bozarım falan gibi bir derdim yok. Ama acıkırım, kendimi biliyorum. Sabahın 4'üne kadar midem kazına kazına bir hal olur. Belki yanıma biraz badem falan alırım. İşte hemen çerez yerim çok içim ezildikçe diye düşünüyorum. Türkiye'de Amerika'daki kadar güzel sushi yapan bir yer tabii ki yok. Türkiye'de de hiç fena olmayan sushi yapan bir yer var. İzmir'de, hatta Türkiye'de de birçok yeri var. Sushiko güzel. Sushiko'nun sushilerini beğeniyorum. Ve İzmir'de İstinye Park'ta Sushi Barba var. Oranın sushisi de güzel. Hiç sesin çıkmıyor. İşler nasıl? Hayat nasıl? Aile nasıl? Keyifler nasıl? Salatalık havuç doğrayıp ünlersem Fırat enişte beni herhalde tepeler. Mr. X zaten krizlere girer. Sabah kahvaltıda profiterolle çay içen bir insan çünkü. Şeyle, neydi onun adı? Pastayla falan. Çok aşırı sürekli tatlıyla besleniyor. Çok seviyor. Bir de ondan sonra senle tanışmış kiloyum, şimdi 90 kiloyum diyor. Olursun tabii 90 kilo. Daniş gibi yediğin için. Öyle yani. Diyeceğim, şey yapacağım. Bugün hamburger köftesi çıkarmıştım. Şimdi ben bir fark etmişsinizdir. Bu bir günlük diyetimde. Ama bir günlük değil. Son zamanlarda bozdum. Bozmadan önce de birkaç gün, bir hafta falan böyle biraz ketojenik, biraz karniyet yapmıştım. Zaten bana iyi gelen şey maalesef karbonhidratı çok düşük tutmak, yürüyüş yapmak ve akşam açlığı. Bu herhalde herkese iyi gelir zaten. Ben aslında böyle kilo veriyorum. Yürüyüş, akşam açlığı ve düşük karbonhidratla gerçekten kilo verebiliyorum. Şimdi artık yaşlandım. Yani eskisi kadar hızlı veremesem de gene de bende işe yarayan bu yöntem. Şimdi bu dönemlerde bol bol işte protein tüketmeye çalışıyorum. Yumurta haşlıyorum. Deviled eggs diye bir şey var. Haşlıyorsun. Sarılarını çıkarıyorsun içinden. Bir kaba koyuyorsun. Ne mayonez, hardal, sriracha, acı sos, karabiber, pul biber ne istiyorsan koyuyorsun. Sonra sarıları tekrar yumurtanın içine koyup 3-4 gün dolapta öyle duruyor. Acıktığın zaman atıştırıyorsun ve çok güzel bir atıştırmalık oluyor bence. Deviled egg yazıp ararsanız internette bulursunuz. İstediğinizi koyabilirsiniz içine yani. Ondan sonra dur Bülent şöyle.
Sevindim. Sevindim Bülent'ciğim. Ondan sonra ne yiyorum bu dönemde? Öyle söyleyeyim size. Yeşil zeytin bulunduruyorum evde. Köfteci Yusuf var bizim eve çok yakın. Ben oranın şeyini seviyorum. Çiğ ürünlerini seviyorum almayı. Kebabı mesela Adana kebabı çok güzel. <clears throat> Köftesi fena değil. Hamburger köfteleri güzel. Airfryer'a atıyorum mesela bir ya da iki tane hamburger köftesi. Yanına turşu, yoğurt, mayonez, ketçap ya da salatalık, domates. Hani <clears throat> mayonez, ketçap yemek istemiyorum diyorsanız. Salata domates, mesela biber seviyorum. Airfryer'a biber at, koy yanına, köftenin yanına ye. Ya da işte tavuk yapıyorum yine airfryer'da ya da fırında. Yanına canım ne isterse yoğurt olur, salata olur, söğüş olur, domates, işte salatalık, biber gibi öyle sağlıklı şeyler olabilir. Balık, ton balığı, yumurta, bol bol yumurta. Görüşelim aynen. Öpüyorum. İyi olduğunu duyduğuma da çok sevindim. Görüşürüz. Dediğim gibi Köfteci Yusuf'tan alıyorum çiğ ürünleri. Onun dışında işte tavuk, balık, et. Yani böyle Polonez'in temiz sosisleri falan pratik oluyor. Bazen füme, içine krem peyniri sürüyorum ama füme falan yediğim zaman biraz ekmek yiyesim geliyor. Allah'ım, sebze yemekleri tabii ki çok seviyorum. Aşırısı güzel pırasa yemeği yapıyorum. Geçen gün yaptım, bir tencere yedim kendi kendime. Sabah akşama kadar gittim geldim. Biraz da az yapmışım yani. Abartmayın, bir tencere diye çok değildi ama bütün bir insan pırasa yemeği yer mi? O kadar güzel yapmışım ki gittim geldim yedim. Aslında pırasa kalori değil de karbonhidratı çok düşük bir yemek değil ve protein içinde çok da efsane bir keto yiyeceği değil ama yani Allah'ın verdiği sebze, evde yapılmış zeytinyağlı sebze yemeği tabii ki yiyeceğim yani. Koyuyorum canım. Çok istekli şevkli miyim bilmem. Yani ay çok teşekkür ederim. FBA, FBA teşekkür ederim. Dondurma olarak ne tercih? Dondurma istemiyorum artık ya, yemiyorum. Yani geçen sene ameliyattan sonra ama bu sene bir ya da iki kere yedim sanırım dondurma. Şimdi şu süreçte de yemeyeceğim yani. Prada Paradox'u ben çok sevmiyorum ya. Yani çok benlik bir koku değil. Haroşa örüyorum. Valla dümdüz örüyorum ya. Emrah, seni seviyorum. Emrah'cığım, canım. Nasılsın, iyi misin canım benim? Kaç senelik arkadaşız biz? Gelecek kış için ama kendim için değil. Amerika'ya gidecek bunlar. El emeğim geziminleri şeye gidecek. Ya ne salağım hopeless romantik. Ben ne gerizekalı ruju gösterip de şeyi göstermemem kaç puan dediniz mi? Yani tam senden beklenecek bir hareket bu yani dediniz mi Allah aşkına? Dediyseniz haklısınız. Peki ben o ruju yanıma